Hastanemiz Çocuk Göğüs Polikliniğine yakın zamanlarda gelen iki hastada solunum sıkıntısı ve göğüs ağrısı şikayetiyle gelmiş olup ellerinde buna dair birçok belge, tetkik raporu, teşhis, tedavi ve ilaç reçeteleri olmasına rağmen bu hastalarda herhangi bir fiziki akciğer veya kalp hastalığı bulunmadığı ve bunların Filistin'deki mezalimden ve orada sosyal medyaya, basına yansıyan çocuk ölümlerinden etkilendikleri ve anksiyete yaşadıkları anlaşıldı. Dolayısıyla ailelerimizin bu konuda tedbirli olmaları, bunu idrakinde olarak çocukları özellikle bu çocuk ölümleri görüntülerinden uzak tutmalarını tavsiye ediyoruz. Ve ayrıca böyle kalp hastalığı, göğüs hastalığı gibi nedenlerle solunum sıkıntısı benzeri semptomlarla gelen hastalarda psikolojik nedenlerin de göz ardı edilmemesini ne dikkat çekmek istiyorum.
Çocuk göğüs hastalıkları polikliniğimize getiren iki hastada ellerinde birçok ilaç ve tetkik raporlarıyla geldiler. Astım teşhisi ve kalp hastalığı teşhisiyle birçok araştırma yapıldığı, ancak bu çocukların aniden meydana gelen solunum sıkıntısı hissi, göğsünde daralma, göğüs sıkışması, göğüs ağrısı şikayetlerinin herhangi bir fiziki kalp veya akciğer hastalığından değil, maalesef Filistin'de yaşanan bu mezalimden ve sosyal medyadaki çocuk ölümleri görüntülerinden etkilendikleri ve bu nedenle anksiyete yaşadıkları için polikliniğimize müracaat etmek zorunda kaldıkları anlaşıldı. Yani çocuklarımızın bu şekildeki görüntülerden uzak tutulması, ailelerin bu konuda daha bunun idrakinde olarak tedbir almaları gerekmektedir. Buna adeta bir Filistin sendromu denilebilecek şekilde çocukların aniden ölüyormuş gibi bir hisse kapılmaları, solunumda durma ve yavaşlama hissi, boğazda düğümlenme, göğüste sıkışma gibi belirtiler görülürse çocukların psikolojik açıdan incelenmesinde yarar var.